Bugün sizlerle birlikte Roblox Speed Draw'da sadece hayvanları çizerek birinci olmaya çalışacağım. İlk çizeceğimiz hayvanımız Pibble. Bakalım Pibble çizerek birinci olabilecek miyim? Şu anda round'un başlamasına bir dakika kırk beş saniye var. Bir sonraki roundda ben de Pibble çizerek başlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi round'umuz başlıyor. Ben Pibble. Göbeğimi sev. Ama gotik bir Pibble mı çizmem gerekiyor şimdi? Olamaz. Buradan hemen brush'ımı şöyle küçülttüm. Hemen çizmeye başlıyorum. Bu bir tatlış bir köpek olacak. Köpeğimiz Pibble köpeği olacağı için şöyle onun şöyle gö- gözlerini çizerek başlayacağım. Bu sefer farklı bir şekilde önce yüzünü çizeceğim. Sonra da e, şey yapacağım arkadaşlar. Şu da burnu olsun. Bakın bu da Pibble'ımızın burnu, tamam mı? Bu da diğer gözü olsun. Şöyle. Tamam. Şimdi Pibble'ın şöyle şöyle bir e, şeyi var. Böyle bir ağzı var. Gene bu tarafı da şöyle yapıyorum. Heh, şöyle geliyor. Sonra burada da şöyle var. Tamam, bu Pibble'ımın yüzü. Ee, biraz brush'ımı şöyle küçültmem gerekiyor. üçe alalım. üçe aldıktan sonra şu taraflarını da şöyle bir e, şeyini yapalım gene. Yüzünün şeklini yapalım. Tamam, bu şekilde. Şimdi Pibble'ımızın kafasını yapalım şöyle. Bakalım. Bir şey diyeceğim. Benim Pibble'ım şu anda neye benzedi biliyor musunuz? <laughs> Deniz aslanına falan benzedi. Ama merak etmeyin. Merak etmeyin. Benzeteceğiz. Tamam, bu da gözü. Şöyle şu da kafası olsun. Şu göz kısmı hemen yapıyoruz. Şöyle yaptık. Sonra şu da yanakları. Tamam. Çizdik mi? Çizdik. Şimdi Pibble'ımızın biliyorsunuz koca bir göbüşü var ve göbüşünü yıkatmayı çok seviyor. Şuradan kulaklarını çıkartacağım. Bu bir kulağı. Şuradan bir kulağını daha çıkaracağım. Bu da ikinci kulağı Pibble'ımızın. Tamam. Şuradan da şöyle bir şey gelsin. Bu da gözünün şeyi olsun. Kaşları maşları olsun. Şimdi ellerini yapalım. Şöyle gelin. Elleri demişim. Patilerini yapalım. Şöyle bir, iki, üç. <laughs> Nasıl oldu? Patisinin ortası, patisinin de şöyle şeyleri. Patisi yani. Böyle göbüşünü yapıyorum şimdi, göbüşü. Göbüşünü yaptım. Aynı şekilde bu tarafa da elini yapacağım. Şöyle bir, iki, üç. Şöyle yapıyoruz. bir, iki, üç. Bu arada e, bilgisayardan çizmek çok zor arkadaşlar. E, şöyle göbeğini yapıyorum. Diğer göbeğini. Bu da böyle bir göbek yapalım. Şöyle kocaman bir göbek. Ondan sonra bunu da böyle birleştirelim. Tamam, birleştirdim. Şimdi ayaklarını yapalım. bir, iki, üç. Aha, tavuk ayağına benzedi. Tavuk ayağına benzemesin diye şöyle patimizi yapıyoruz. Şimdi diğer ayağını yapalım hemen. Diğer ayağı da bir, iki, üç. Şöyle yapıyorum. Ya arkadaşlar, bu köpeciğin ayakları niye tavuk ayağına benzedi? Hemen silgimi alayım. Şuradan şunu sileyim. Bakın durun. Durun. Ben şimdi yapacağım size hemen. Şuradan da şöyle yaparsam eğer. Heh. Heh. Ee, ayaklarını aldırış etmeyelim. Ayaklarımız bu şekilde oldu. Bence şu an Pibble'ımız e, iyi gözüküyor. Bir de boyarsam çok tatlı gözükebilir.
Hemen ikinci layer'a geçtim. Ee, burada boyamam gerekiyor. Pibble'ımız şöyle kahverengi renkli bir köpek. Ee, hemen brush'ımızı büyütelim. Biraz daha şöyle bir kahverengiye çevirmem gerekiyor. Ha, bu renk iyi. Şimdi komple boyuyorum. Hazır mısınız? Boyadığımız zaman daha güzel gözükecek. Hemen boyuyorum her şeyini. Boya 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 boya. Ellerini de boyayalım. Hı. Nasıl oldu Pibble? Ben Pibble. Göbeğimi yıka. Göbeğimi yıka arkadaşlar. <laughs> Bu arada sizler de bana destek olmak için ve çizim oyunlarını seviyorsanız videoma like atarsanız çok sevinirim. Ve bir sonraki bölümde ne çizelim yorumlarda benimle birlikte paylaşabilirsiniz. K-pop Hunters'ı çizdik, YouTuber'ları çizdiğim bir, bir bölüm daha yapmıştım. Bu sefer de tatlış hayvanları çiziyoruz. Pibble'ımızın bence bu şekilde dış şeyini yapmış oldum. Şimdi Pibble'ımın e, bu sefer şu ağız kısmını yapalım. Şöyle gölgeli bir şekilde yapalım. E, gözüne de şöyle beyazlık ekleyelim. E, belki gözlerini daha da büyük yapabiliriz. Bunu da böyle yaptım. Şimdi Pibble'ımın burnunu boyayalım. Burnumuzu siyah boyayalım gelin. He, boyadık. Tamam. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Ee, daha büyük bir siyah alalım. Katman. Bir de gözlerimizi şöyle bir tatlış yapalım. Bakın şöyle büyütelim gözlerimizi. Tamam. Hazır mısınız şimdi? Şimdi beyaz almam gerekiyor. Beyaza çekiyorum hemen. Şöyle beyaza çektim. Tamam. Şimdi şuradan şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Sonra brush'ımı küçülteceğim. Fırçamı küçültüyorum. Sonra buralara böyle şeyler eklersem böyle tatlış gözüküyor. Göz, göz kısmında bunları eklerseniz tatlı gözüküyor. Şimdi tekrardan şuradan boya seçmeden şu boyayı seçelim. Aa, seçemedim çünkü onu ikinci katmanda yapmıştım. Seçtim. Daha koyu bir kahverengiye çevirdim. Tekrardan brush'ımı büyütmem lazım. Büyüttüm. Kaç dakikam kaldı? Bir dakikam. Ee, aa, yanlış yerdeyim, yanlış yerdeyim. Büyüttüm. Fırçamı seçtim. Tamam, şimdi kulaklarımızı boyayalım. Gelin. Şöyle kulağımı boyadım. Şuradan da şöyle şu kulağımı boyadım. Tamam. Şimdi gelin e, tatlışlık şeyler ekleyelim. E, resmimize şu üçüncü katmanı seçelim. Boy, boya, brush'ımızı, fırçamızı küçültelim. Evet, şimdi şöyle biraz e, nasıl diyeyim size, resmimize gölge falan eklersek daha güzel gözüktüğü için şöyle bir üst kısma beyazlık ekliyorum. Tamam mı? Sonra burnumuzun üstüne beyazlık ekliyorum. Bu da güzel oluyor. Şimdi ellerimize de şöyle ellerimizin e, pati kısımlarına da beyazlık ekleyelim. Tamam. Tamam. Evet. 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 E, yapıyorum şimdi. Evet. Köpüşümüzün en sevdiği yeri biliyorsunuz ki göbüşü. Göbüşünü <laughs> çok seviyor. O yüzden hemen Göbüşümüzün rengini de şöyle birazcık şöyle renk alalım buradan. Kaç dakikam kaldı? Galiba göbüşü yapmaya yetmeyecek dakikam. Üçüncü katmana geldim. Birazcık daha açık bir renkle şuraya bir geçmek istiyorum. Şöyle kocaman geçsem geçebilir miyim? Aa, geçtim. Nasıl oldu? Son dakika göbüşümü çok iyi yapamadım ama bence tatlı bir Pibble yapmış olduk. Bakalım Pibble köpekle birinci olabilecek miyim? <gasps> Bu ne? Gotikli normalde temam da. Temaya aslında uymadım Pibble'ı çizerek ama bakalım Pibble birinci olabilecek mi? Ben birinci olabileceğimizi düşünüyorum. Bu resmi pek sevemedim. Bu da benim Pibble'ım. Nasıl <laughs> olmuş sizce? Ben Pibble. Göbeğimi sev. Göbeğimi yıka. Göbeğimi yıka. Şimdi bir sonraki bölümde de sizlerle birlikte Meow kediyi çizeceğiz. Ama ben Meow kediyle birinci olmam lazım. Ay, Pibble'la, Pibble'la. Yes! Pibble'la birinci olduk. Yaşasın. Bakalım Meow kediyle birinci olabilecek miyiz? Evet, Pibble'la birinci oldum görmüş olduğunuz gibi. Bakalım Meow kediyle birinci olabilecek miyim? Şimdi Meow kediyi yapmaya gene siyahtan başlıyorum. Tamam, fırçamı küçülttüm. Şimdi kedimizin bence dörtte değil de üçte kullanalım. Tamam. Şimdi kedimin önce kafasını çizeceğim. Şöyle kedimin kafası. Tamam. Şimdi kedimin kulaklarını çizelim. Bu arada temamız da hediyeymiş. Hediye bir meow kedi olabilir. Bu kulağımı biraz küçük çizdim. Olsun, kulağımız küçük kalsın. Şimdi meow kedinin gövdesini yapalım şöyle. Şöyle bir gövde yaptım. Şimdi meow kedinin kanatlarını yapıyorum. Şöyle bir, iki, üç. Şimdi bu taraftan yapalım aynı şeyi. Bu tarafa biraz geldiğim zaman e, tuhafıma gidiyor, yapamıyorum. bir, iki, üç. Tamam, olsun, bu şekilde fena değil. Şimdi ayaklarımızı yapalım. Şöyle bu bir, bu iki, bu da üç. Bu birinci ayağım. Ama arkadaşlar bir dakika, ayağımı biraz şey yaptım. Ee, daha kalın bir ayak yapmam gerekiyordu. Ha, şöyle yaparsam olur. Tamam, şimdi diğer ayağımızı yapıyorum hemen. O da şöyle bir, iki, üç dersem ve şöyle birleştirirsem, evet, Meow kedinin dış katmanlarını hazırlamış oldum. Şimdi burada tüylerini yapıyorum Meow kedinin. Şu da ikinci tüyü olsun. Tamam. Şuradaki tüylerini yapalım. Şuradaki tüylerini yaptık. Şimdi yüzümüz için yüzümüzün detaylarına geldik. Kedimizin kulağını şöyle bir yapıyoruz. Kedinin kulakları. Sonra kafamızı boyamamız için şöyle ortadan ayrılmış Meow kedimizin bir alanı var. Burası daha açık bir renk, şurası daha koyu bir renk. Şimdi gözlerimi yapacağım bu katmanın üstüne. O yüzden ikinci katmanı yukarı doğru çekiyorum. Burada Meow kedimizin gözü olacak. Şimdi gözümüzü yapalım hemen. Şöyle kedimizin şöyle gözü var arkadaşlar. Aynı gözü bu tarafa da yapmam gerekiyor. Aynen bu şekilde yaptım. Burnumuzu yapalım. üç dakikam kaldı.
Bıyıklarımızı yapalım. Hop. Meowl kedinin bıyıkları. Bu tarafa doğru yapalım hemen. Onu da yaptım. Tamam. Şimdi de şöyle şu da ağzı olsun. Evet. Şimdi kanatlarımın detaylarını ekliyorum hemen. Bu da diğer kanadım. Ee, ayaklarımızda başka bir şey yok. Tamam. Şimdi hemen boyama katmanımıza geçebiliriz. Birinci katmanı alıyorum. Üçüncü katman geldik. Şimdi sarı renkli bir şey almam gerekiyor. Şöyle brush'ımızı da büyüttüm ve fırça kısmına geçtim. Fırça kısmına geçerek şimdi boyayacağım. Bu kısmı açık olan kısmı. Burayı boyuyorum. Ka- kanat kısmını ve kafasının yan kısımlarını daha koyu bir renge sizinle boyayacağım şimdi. Hemen şöyle kısa bir şekilde boyayalım. Taşırabiliriz, bir şey olmaz. Şöyle boyayalım. Ayakları da bu renk arkadaşlar. Ayaklarını da boyadım. Tamam, hazırız. Şimdi ne yapmamız gerekiyor biliyor musunuz? Daha koyu bir renk almamız gerekiyor. Ve üçüncü katmandan aslında devam edebilirim ama sadece brush'ımı küçültmem gerekiyor. Şimdi buradan devam ediyorum. Bu da yanları. Hemen yanlarını da boyayalım. Sonra kulağımızın dışını boyayalım. Kulağımızın dışını boyuyoruz. Hop, en sonunda gözünü bitirirsem, gözünü yaparsam Meowl kedimiz hazır olmuş olacak. Şimdi kanat kısmında şöyle boyuyorum, tamam mı? Bakın taşırabiliriz, bir şey olmaz çünkü dakikam da çok az. Şimdi burada bir tık daha koyu alıp üst kanatlarını daha koyuya boyayacağım. Böylece daha güzel gözükecek. Tamam, üst kanatlarını da daha koyuya boyadığımıza göre ee, şu anda her şey hatlarıyla hazır. Biz şimdi bir gö- gözümüzü yapalım. Burada ikinci, dördüncü katmanı ikinci katmanın altına atıyorum ve bize beyaz lazım. Beyaz lazım olduğu için buna basıyorum. Sonra boyamaya geçiyorum ve biraz küçültelim. Şimdi gelin. Şöyle, evet, bu şekilde yapmam gerekiyor. Tamam, kedimizin şu anda beyaz gözü hazır. Şimdi Meowl kedinin gözü arkadaşlar yeşil renkte. Yeşil renkte olduğu için biz yeşil alacağız. Ama nasıl bir yeşil biliyor musunuz? Şöyle fıstık yeşili sanki. Şimdi buraya tekrardan bir yeşilden şöyle bir yuvarlak yapıyorum. Tamam, bu güzel bir yuvarlak oldu. Bu kısma da bir güzel yuvarlak yapıyorum. Tamam, şimdi koyu bir siyah alıyorum ve bu sefer bu yeşilin içini koyu siyah yapıyorum. Evet, bakın yaptım. Şimdi bu tarafa da aynı şekilde yapacağım. Tamam. Bu arada bir de beyaz almam gerekiyor. Şöyle bir beyazı da aldım ve daha küçültmem gerekiyor. Şöyle bir nokta konduracağım şuraya. Şöyle noktayı da kondurdum. Evet, kedimin şu anda dış hatları hazır. Kedilerin burunları tatlı bir pembe olur biliyorsunuz. Meowl kedinin burnu da tatlı bir pembe. Evet, onu da yaptım. Bence şu anda gayet güzel gözüküyor sizce. Şimdi yapmam gereken e, Meowl kedinin durduğu, tünediği bir e, odun vardı. Onu odunu yapabilirsek eğer elli dört saniyemiz var. Bir katman daha açabiliyor muyum? Açamıyorum. Açamadığım için o zaman yapmayalım.
Ee, biz ne yapalım biliyor musunuz o zaman? Şöyle şuradan bir renk seçelim ve gölgelendirme yapalım bari kalan vaktimizde. Şimdi sarıyla ayaklarına şöyle gölge atalım. Şöyle atıyorum. Rastgele bir şekilde. Ee, sonra boynunun altına atalım. Şöyle rastgele atıyorum. Tamam. Tüylerinin altına atalım. Güzel gözükür tüylere de atarsanız. Heh, tamam. Tamam, bu da oldu. Başka hemen hemen gele şöyle atıyorum. Evet. Bu tarafa da bu tarafa da yaptım. Tamam. Şöyle de bir de bu renkten atalım. Bu da tüyleri olsun, belli olsun. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Heh. Şimdi kedinin şöyle çizgilerini yapalım. Nasıl oldu? <laughs> Bence çok tatlı oldu. Heh, şu tarafa da yaparsam eğer. Evet, hazır. Meowl kedim hazır. Bakalım birinci olabilecek miyiz? Temamız da hediye paketiydi. Bu güzel bir hediye paketi olmuş. Ama ben buna bir puan vereceğim arkadaşlar. Bu da benim Meowl kedim. Bakalım Meowl kediyle birinci olabilecek miyiz? Çünkü Pebble'la birinci olmuştuk. Bu bir hediyeydi ama bu ne yapmış böyle? Tam bir yıldız vereyim hadi. Bir yıldız verdim. Ve bakalım birinci olduk mu? <gasps> Arkadaşlar Meowl kediyle birinci olamadım. Size inanamıyorum. Bana neden oy vermediniz? Bakın kaçıncı olmuşum? Beşinci olmuşum. Yani bence Meowl kedi ile beşinci olmamam gerekiyordu. Bence birinci olmalıydım. Çünkü çok tatlı çizmiştim. Şimdi bir sonraki turda da arkadaşlar Strawberry Elephant'ı çizeceğim. Çünkü araştırdım ki sizin en sevdiğiniz şu andaki popüler meme hayvanlar arasında. O zaman üçüncü turda bakalım Strawberry Elephant'ımıza birinci olabilecek miyiz? Evet, şimdi başladı roundumuz. Hemen buradan siyahı seçtim. Ee, üçe çektim. Şimdi bir fil yapmam gerekiyor ve fil yapmak zor. Ee, ama deneyeceğim arkadaşlar. Sizin için deneyeceğim. Şimdi filimizin şöyle bir e, bu arka kısmı olsun ve bu da ayakları olsun. Tamam mı? Şöyle, şöyle, şöyle. Bu bizim arka ayağımız. Sonra arkadaşlar buradan böyle getiriyorum. Tamam mı? Bu böyle getirdim. Buradan bir ayak daha çıkması gerekiyor. Bu da filimizin ön ayağı olacağı için şurada bir yerden yapalım hemen. Onu da arkadaki ayağımızla aynı seviyede getiriyorum ve şöyle yapıyorum. Şurayı sileceğiz hemen. Gelin silelim hatta. Unutmayalım. Tamam, bu da filin diğer ayağı. Gene ayağıma şöyle yaptıktan sonra şimdi bu e, yukarı doğru giden kısmı, yani gövdesinin kısmı ya. Şu arka taraftan bir ayağa gelmesi gerekiyor ve o ayak da bir şey diyeceğim. Bence şu ayağı biraz arkadan yapmam gerekiyordu. Hemen onun bir yerini değiştireyim. Şöyle bir silelim şurayı. Çünkü olmadı, olmadı, olmadı. Heh, durun, durun. Bir şey olmaz. Yaparız. Şimdi yaparız. Şimdi hepsini telafi ederiz. Tamam. Bunu da şöyle yaptım. bir, iki, üç. Sonra şuradan bir ayak çekelim. Tamam, bu da diğer ayak olsun. Arkadan geliyor.
Bu böyle gidiyor. Tamam mı? Buradan hortumunun gelmesi lazım. Filin hortumunun hemen. Onu da yapalım. Bir de buradan bir ayağımızın daha olması gerekiyor. Bu da arka ayak. Arka ayağın şeyi. Bu da buradan bir, iki, üç diye yaptık. Şimdi bütün ayakları çizdiğimize göre filimizin hemen burnunun gelmesi gerekiyor. Burnu şuradan gelsin. Tamam mı? Sonra şöyle olsun. Şöyle bir, iki. Sonra burnumuz gelsin. Ondan sonra böyle gitsin yukarıya. Bu bizim yüzümüz. Hemen buradan da filin şöyle yüzünü yapıyorum. E, bu tarafa doğru da yüzünün gitmesi gerekiyor. Ondan sonra şöyle strawberry <laughs> kısmını yapacağız daha. Ya fil çizmek ne kadar zormuş. Bu da dişi arkadaşlar filin. Bir de şuradan bir dişini yapmamız gerekiyor. Bu da diğer dişi. Onu da yaptım. Tamam, şimdi buradayız. Şimdi filimizin kafasında bir tane çilek sapı var biliyorsunuz. Çileğin sapı. Sonra buradan çileğin şeyleri gelsin. Çileğin yeşil kısmı. üç dakikam kaldı. Biraz strawberry elephant'ı çizmek zormuş. Şöyle çileğimizin e, yeşil kısmını yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Buradan da yapacağım. Şöyle gelsin. Şöyle de çektik. Tamam, oldu. Şimdi gözlerini yapalım. Bu bir göz buraya, bir göz de buraya yaptım. Şöyle kaşlarını yapalım. Sonra bu bizim hortumumuz olduğu belli olsun. Şöyle yapalım. Hemen filin kulaklarını çizmemiz gerekiyor. Şöyle şöyle yaptık. Filin kulaklarını da çizersek eğer şu, şuradan gelsin. Filin kulakları biliyorsunuz kocaman olur. Hop, bu benim birinci kulağım. Şimdi diğer kulağımı da yana çizelim. Hop, bu da benim ikinci kulağım. Şimdi bu arka tarafını da şöyle birleştirirsem. Evet arkadaşlar, filim hazır. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Hemen bir buradan katman çıkaracağım. İkinci katmana geçtim ve boyama kısmına geçeceğim. Ama birinci katmanda hemen şu gözümüzü bence boyayalım siyah. Hemen, hemen boyuyorum. Tamam. Şurayı da boyayalım. Şöyle, şöyle boyadık. Hemen beyaza geçelim bu katmanda. Beyaza da geçtim. Filin hemen şöyle yaparsam, şöyle yaparsam, sonra gözümüzü de şöyle yaparsam, şöyle yaparsam. Tamam, hazır. Şimdi ikinci katmanda hemen kırmızıyı alalım. Brush'ımızı büyütelim. Şuna geçelim ve boyuyorum. Hazır mısınız? Strawberry elephant yaptım. Ya, ilk defa yaptım arkadaşlar. Şöyle boyayalım. Boya boya boya. Bir dakikam kaldı. Çok hızlı olmam lazım. Tamam. Tamam. Boya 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 boya. Hepsini boyuyorum. Bu arada temamız da farm. Farm olduğu için bence temaya da uyuyorum. Tamam. Şimdi rastgele boyadım. Hemen bunu seçiyorum. Beyazı. Beyazı seçtikten sonra brush'ımızı küçültelim ve dişlerini boyayalım. Dişini boyayalım.
Tamam, dişini boyadım. Şimdi hemen geçelim yeşile. Yeşille de şu saç kısmı da boyayalım. Boya boya boya. Ee, çünkü çilek. Çileğin sapı. Sapı kısmı da boyuyoruz. Yaşa Strawberry Elephant. Bakalım Strawberry Elephant birinci olabilecek mi? Tamam, boyadım. Boya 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 boya. Evet, tamam. Şimdi arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor biliyor musunuz? Hemen bir beyaz daha alalım. Ondan sonra ayaklarını boyayalım. Şöyle şöyle şöyle. Tırnaklarını yani. Tamam. Tamam, tırnaklarını da boyadım. Şimdi asıl zor olan kısım çilek kısımlarını yapacağız. Bunun için bir sarı aldım. Sarı aldıktan sonra şöyle kısımlar yapıyorum. Üstüne eklemeler yapıyorum. Heh, tamam. Böyle çileklerin üstünde e, olur ya böyle bunlardan. Ne derler buna bilmiyorum. Çileğin üstündeki işte pötürcükler. Şunu güzel yaptım. Tamam. kırk saniyem kaldı ve kırk saniye kala bence güzel oldu gibi. Güzel oldu. Sevdim. Yaptığımı sevdim. Benzedi. <laughs> File benzedi hem de Strawberry Elephant'a da benzedi. Tamam. Şöyle. Şöyle. Bir dakika, şu tarafa da yapalım. Heh. Şöyle yapıyorum. Şimdi şuradan. Bir dakika, yapamadım. Heh, tamam. Ee, bu tarafa. Bu tarafa. Hortumuna. Heh. Tamam. Nasıl oldu? Çok tatlı oldu. Vallahi çok tatlı oldu. Biraz daha vaktim olsaydı bu çileklerin bu kısımlarını çok daha iyi bir şekilde yapardım ama aşırı vaktim olmadığı için şuradan bir gölge atayım şuralara şöyle. Ah, tamam, bu kadar da. Bakalım birinci olabilecek miyiz? Şimdi çiftlik de temamız bu arada. Bakın bu çiftlik benzemiyor yani. O yüzden puan vermeyeceğim. Vay, bu gerçekten çok güzel bir çizim olmuş. Ee, bu da güzel bir çizim olmuş. Bence burada bir çit var ve burada bir ağaç var. Ben buna iki puan vereceğim gene. <gasps> Bu gerçekten çok güzel olmuş. Brookhaven'daki kırmızı renk şey hatırlıyor musunuz? Onu hatırlayanlar bilir. Ben buna üç puan vereceğim. Bu da gerçekten güzel olmuş. Ve benim Strawberry Elephant'ım <laughs> geldi. Çok tatlı değil mi? Şuna bakar mısınız? Ben olsaydım buna beş puan verirdim. Ve kazanan arkadaşlar, şaka mı? Birinci olamadık. Şu resmin iğrençliğine bakar mısınız? Bunu report et- etmem gerekiyor. Ama Strawberry Elephant'ımızla da dördüncü olduk. Sizce adil bir şekilde puan verdiler mi? Yorumlarda benimle birlikte paylaşırsınız. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle birlikte tatlı hayvanları çizerek Speed Draw'da birinci olmaya çalıştım. Sadece hayvanları çizerek. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki challenge'ımız ne olsun? Bir sonraki challenge'ımız ne olsun? Yorumlarda benimle birlikte paylaşırsınız. Hoşçakalın.